üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane yukarıda var. on tane aşağıda var. bir, iki, üç, dört, beş. on bir tarafta, on bir tarafta var. O kadar güçlü bir gemi değil aslında ya bu. Yelkenleri de elimiz değmişken boyayalım. Aslında buna iyi manevra yelkenleri koysak. Bu neymiş? Kapasite yelkeni. Orta kapasite yelkeni. Küçük kapasite yelkeni. Niye buna orta koymuşlar ki? Neyse hiç değiştirmeyelim ya, bakalım. Nasıl performans sağlayacak. Böyle direkt boyayalım.